Karşımda realme GT 70 var ve bugün size sesli yazmayı nasıl açıp kullanabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle klavyenizi açın. Şimdi sesli yazmayı kullanmak için iki şeye ihtiyacınız var. İlk olarak klavyenizin üst kısmındaki öneri şeridi ve ikincisi sağ üst köşedeki mikrofon simgesi. Eğer bunlardan biri ya da ikisi de yoksa klavyeden çıkıp cihaz ayarlarına girmeniz gerekiyor. Ayarlarda en aşağıya doğru kaydırın. Şimdi sistem ve güncellemeler, klavye ve giriş yöntemlerine dokunun. Klavyeleri yönet ve keyboard. Burada metin düzeltmeye tıklayın ve önerileri göster seçeneğinin yanındaki bu anahtarın mavi olduğundan emin olun. Daha sonra geri dönüp sesle yazmaya tıklayın ve sesle yazmayı kullanın yanındaki bu anahtarı kullanarak bunu etkinleştirin. Her iki anahtarınız da mavi olduğunda bu ayarlardan çıkıp klavyenize geri dönebilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık hem öneri şeridim hem de küçük mikrofon simgem var. Sesle yazmayı kullanmak için sağ üst köşedeki mikrofona tıklayın ve daha önce hiç kullanmadıysanız açılan pencerede uygulamayı kullanırken seçeneğini seçin. Sonra yazmaya başlayın. Gördüğünüz gibi sesle yazma açık. Durdurmak isterseniz duraklatabilir veya aynı mikrofona tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu mikrofona dokunup hemen yanındaki küçük simgeyi de seçebilirsiniz. Sonra bu çubuktan sesle yazmayı kullanın. Onu basılı tutup istediğiniz yere taşıyarak yerleştirebilirsiniz. Onun için en uygun yeri bulduktan sonra üzerindeki X işaretli bu düğme sayesinde metni anında silebilirsiniz. Bu modda mevcut olan tüm ayarlara soldaki iki çizgiye dokunarak erişebilirsiniz. Ve bunların hepsini kullanabilirsiniz.
Standart klavyeye geri dönmek için yine soldaki bu klavye simgesini kullanın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.